Çikolata kisti hastalığı eğer cerrahi gerektirirse biz bunu hemen her zaman kapalı yöntemle, yani laparoskopi yöntemiyle yapmayı tercih ediyoruz. Laparoskopik cerrahinin daha önce de anlatmıştım, pek çok hasta için konfor sağlayan özellikleri var. Karnınızdaki kesiler oldukça küçük olduğu için ağrınız minimum oluyor. Kozmetiğiniz, yani karın iyileşmesi, estetik kaygı çok güzel oluyor. Hastanın enfeksiyon riski minimum oluyor. Endometrioz cerrahisi bu nedenle bizim için de artıları olan bir cerrahi laparoskopik yöntemle yapıldığında. Çünkü biz de cerrah olarak laparoskopi ile çalıştığımızda aletin büyütme özellikleri olduğu için karın iç zarını ve karnın her bölgesini ileri derecede güzel değerlendirebildiğimiz için bizim için de aslında tercih edilmesi gereken ve bize de cerrahlara da avantajlar sunan yöntemlerden bir tanesi. O yüzden eğer endometriozis hastalığınız varsa ve ameliyat gerekiyorsa bunun laparoskopi açısından uygun olup olmadığını tercihen doktora sormak lazım. Uygun olmayan vaka sayısı çünkü gerçekten az. Çok riskli, çok ileri derecede hastalık ilerlemiş olan, kanser riski olan, kitlelerin çok çok büyük aşamalara geldiği durumlarda veya çok ileri derecede yapışıklık olan durumlarda evet yapmıyoruz ama onun dışında her durumda biz endometriozisi laparoskopi yöntemiyle cerrahi uygulamasını gerçekleştirebiliyoruz. Kapalı ameliyatlar endometrioz nedeniyle yapılıyorsa her zaman batına giriş yöntemi aynıdır. Karna giriş yöntemi. Göbek deliğinizden küçük bir kesi yapılacak. Bu kesi yaklaşık bir santim civarında. Oradan bir özel iğne uygulamasıyla ilk önce karın iç zarını, karnı şişiriyoruz. Bu bize çalışma alanı sağlıyor. Bunu sağladıktan sonra özel bir alet yerleştirip buradan kamerayla karnınızın içini görmeye başlıyoruz. Karın içindeki organları o şekilde değerlendirebiliyoruz. Daha sonra da ameliyatı yapabilmek için de buradaki kemiklerin yaklaşık iki üç dört santim yanından ufak sıfır nokta beş santimlik başka kesiler yaparak cerrahi aletleri yerleştiriyoruz. Sonra da ameliyata başlıyoruz. Biz bu ameliyatı yaparken hastanın her zaman genel anestezi alması gerekiyor ve pozisyon olarak da bizim karın altındaki organlarda çalıştığımız için hastanın biraz böyle başı aşağıda şekilde anestezi tarafından yatırılmış olması gerekiyor. Ameliyata başladıktan sonra ilk önce hastalığın yaygınlığını belirleriz. Hastalığın yaygınlığı tek tek not edilerek hastalığın evresi de belirlenmiş olur endometriozis cerrahisinde. Sonrasında da yapışıklıklar varsa önce yapışıklıkları açarak daha sonra da mevcut olan tüm çikolata kistinin tuttuğu hastalıklı kısımları çıkarıp ameliyatı tamamlıyoruz.
Çikolata kisti, endometriozis hastalığı kadınlara farklı şekillerde aslında zarar veren bir hastalık. En büyük verdiği zarar yumurta rezervini azaltması, yumurtalıklara verdiği zarar. Kadınlar doğduğunda belli sayıda yumurtayla dünyaya geliyor ve kız çocuğu ergenlikten itibaren her ay yumurtlarken yumurtaları zaman içinde azalarak devam ediyor. Bir de üstüne endometriozla ilgili bir hastalığı söz konusuysa yumurta havuzu çok daha erken evrede azalmaya başlıyor. Üstüne bir de ameliyat gerekirse yumurta rezervi çok çok daha ciddi azalabiliyor. O yüzden endometriozis cerrahisinde birinci ve ana dikkat edilmesi gereken şey ameliyata ta girmeden önce kadının yumurta rezervidir. Yumurta rezervi çok az olan vakalarda ilk önce yumurtaların dondurulup saklanması, eğer evliyse embriyonun dondurup saklanması gibi yöntemler tercih edilir. Bunlarla hastanın fertilitesi yani bebek isteği bir açıdan korunmuş olur. Daha sonra dönüp ameliyatı yaparsınız. Çünkü yumurta rezervi çok az olan bir hastaya eğer bu cerrahi uygularsanız hastanın direkt menopoza girme riski bile söz konusu olabiliyor. Önce buna bakmak lazım. En büyük zarar buradan gelebilir. İkincisi, ameliyat hastalık nedeniyle aslında zor bir cerrahi yapan cerrah tarafından. Çünkü hastalık öyle sıkıntılı ki bağırsakları, tüm organları birbirine yaklaştırarak yapıştırıyor. Bu durumda onları ayırırken cerraha zorluk çıkartıyor. Bağırsaklardaki yapışıklıklar ayrılırken bazen nadiren bağırsaklarda zedelenme, bağırsağa dikiş atılması gereksinimi söz konusu olabiliyor. Ama hastalık bağırsağın kendisini tuttuysa zaten biz kendimiz de bağırsağın o hastalıklı kısmını çıkartmak isteyebiliyoruz. Bunlar da iyileşme sürecinde size biraz olumsuz olarak yansıyabilir. Hastalığı temizlerken biz biraz bağırsakların orası dışında karın arka boşluğunda, rahimin arka duvarında da yapışıklıkları temizliyoruz. İleri dönemde bunlarla ilgili risklerden bir tanesi de eğer bağırsak bir duvarı da çıkartıldıysa fistül gelişimidir. Nadir de olsa bununla ilgili önlemler alındığında genellikle çok sık rastlamadığımız bir durum. Endometrioz cerrahisi sonrası eğer risk olarak değerlendirirseniz risk şu: hastalık geri gelecek. Çünkü beş yıl içinde yüzde elli oranında hastalık geri gelecek. Siz bu ameliyatı olurken bu hastalıktan kurtulacağım diye düşünmeyin. Hastalık ameliyat sonrası mutlaka ilaçla tedaviyle takip edilmeli. Çünkü hastalığın geri gelme olasılığı gerçekten çok yüksek. Bu hastalık bireyden bireye gidişatı, seyri değişebiliyor. Her kadında aynı seyretmiyor. Ama bazı kadınlarda maalesef çok kısa sürede hastalık tekrar tekrar geri gelebiliyor. O yüzden ameliyata karar verirken hayat boyu süren bu hastalıkta cerrahi gereksinim minimumda tutup arada ilaç tedavileriyle hastaları iyileştirmeye çalışmaktır. Endometriozis hastalığı eğer ameliyat gerektiriyorsa kapalı olması size oldukça yüksek konfor sunacaktır. Ameliyattan uyanıp gözünüzü açtığınızda ağrınızın minimum olduğunu, sadece göbek deliğinde sızlama şeklinde bir ağrı olabileceğini bilmeniz gerekir. Ama açık ameliyat yapılmış olsaydı bu ağrının çok daha fazla şiddetli olacağını da bilmek lazım. O yüzden ağrı ile ilgili beklentiniz çok fazla olmasın. Kapalı olduğunda her zaman ağrıyı tolere etmek kolay oluyor.
Hastayı bize açık ameliyat yaptığımız zaman ayağa kaldırmamız ameliyattan hemen sonra hastanedeyken biraz daha uzun bir süre alabiliyor. Ama kapalı ameliyat yaptığımız zaman yaklaşık dört beş saat sonra mutlaka hastayı kaldırıp tuvalete gidip sondasını çekip idrar yapmasını sağlayabiliyoruz. Yani ayağa kalkış süresi kapalı ameliyatlarda çok daha hızlı. Beslenme de aynı şekilde. Eğer endometrioz cerrahisinde ekstra bir sıkıntılı durum yaşanmadıysa, bağırsaklarla ilgili açlığınıza devam eden bir durumunuz yoksa o zaman biz kısa sürede sizin yemek yemenize izin verip beslenmenizi sağlayabiliyoruz. Kapalı ameliyatlarda karnınızdaki kesiler çok küçük olacaktır. Bir, en büyük kesi zaten göbek deliğinde, o da bir santim civarında. O kesi de göbek deliğinin biraz iç kısmına doğru olduğu için neredeyse gözükmüyor gibi diyebiliriz. Zaman içinde de rengi soluyor zaten. Alttaki kesilerse, daha aletleri soktuğumuz o kemiklerin alt kısmındaki kesilerse biraz daha bikini bölgesine yakın olduğu için çamaşırda veya bikini, mayo giyiminde çok gözükmeyecek yerdeler. Ama bunların kozmetik iyileşmesi çok hani gizli dikiş atıldığında daha güzel oluyor ve üstüne silikonlu yara yeri kremleriyle daha da görünmez hale getirebilirsiniz. Konforunuz ve kozmetik iyileşmeniz de iyi olacaktır. Kapalı ameliyatlar sonrasında antibiyotik kullanımı daha kısa süreli oluyor. Enfeksiyon riski çok küçük oluyor, çok minimum oluyor ve rahat ediyorsunuz. Kapalı ameliyatla da endometrioz cerrahisi geçirdiyseniz hastanede yatış süreniz de neredeyse sadece bir gecedir. Açık ameliyatlarda birden fazla gecede tutmamız gerekebiliyor. Her şekliyle avantajlı bir cerrahi yöntemi olduğunu söyleyebiliriz. Kapalı ameliyat laparoskopik endometrioz cerrahisi sonrası eve gittiğinizde çok fazla yatak istirahati önermiyoruz aslında. Gün içinde kendinizi çok yormayın ama aralıklı yatak istirahati yapabilirsiniz. Evin içinde yürüyor, geziyor olmak iyileşme sürecinizi hızlandıracaktır. Laparoskopik cerrahide gazla çalışıldığı için ve bu gaz ameliyat sonrası boşaltılmasına rağmen minimumda olsa karın içinde gaz kalabileceği için biraz omuz ağrısı yapar. Bu omuz ağrısı yaklaşık bir hafta sürebilir. Böyle bir durumda omuzlara masaj yapmak, sıcak havlu koymak, ağrı kesicili bu kremler, jellerden sürmek iyi gelebilir ama yaklaşık dört beş gün biraz zorlar, sonrasında tamamen kaybolur. Çünkü kalan minimum gaz da vücut tarafından emilir. Bazen kullanılan dezenfektan, yani sterilizasyon maddelerine karşı laparoskopik cerrahi sonrası bir reaksiyon olur. Biraz da ağrı fazla olabilir ama bu çok çok nadir gördüğümüz bir durum. Bundan çok fazla endişe etmeyin. Siz evde çok fazla gazlı yiyecekler yemeyin. Ne bileyim, kuru fasulye, bulgur, nohut gibi şeyler biraz gazı artırabileceği için ağrınızı artırabilir. Konstipasyon yani kabızlık yapıcı şeyler yemeyin. Çünkü ameliyat öncesi gecede aç kalmanız istendi. Ameliyat sonrası yemek yemek için tekrar normal yemeğe dönmek için biraz daha zaman geçiyor. Bu tarz bir beslenme de kabızlığa yatkın hale getiriyor. Siz de evde eğer muz falan gibi kabızlık yapıcı gıdaları fazlasıyla tüketirseniz bu dönemde kabızlık da sizin canınızı yakacaktır. Ve o zaman biraz sizi mutsuz edecektir. O yüzden bağırsak hareketlerini biraz daha hızlandıracak meyve sebze ağırlıklı, Bol sıvı gıdalar, zeytinyağlı yiyecekleri tercih etmeniz daha iyi olacaktır. Onun dışında size verilen antibiyotiği mutlaka bitirin. Antibiyotik kullanımı bitmeden önce veya bittikten sonra yara yerleriniz küçük de olsa oralardan bir akıntı sızıntı görüldüyse mutlaka doktorunuzla iletişime geçin. Genellikle attığımız dikişler kendi tarafından, vücut tarafından emilen dikişler, biz onları almıyoruz. Ama eğer alınması gereken bir dikiş materyali kullanıldıysa size bilgi verilecektir. O en erken yedi ila on gün sonra ameliyattan sonra siz çağrılarak canınızı yakmadan ufak bir işlemle çıkartılabilir. Ama biz genellikle emilen dikişler kullanıyoruz ve hastanın bir daha dikiş aldırması gereksinimi olmuyor. Banyo yapabilirsiniz eve gittiğinizde. Akan sabun suyun bir zararı yok ama oraya direkt lif kese sürmenizi istemiyoruz. Ekstra bir şey önerilmediyse size yara yerinizi kapatmanıza da gerek yok. İstediğiniz sıklıkta banyo yapabilirsiniz ama evinizde jacuzzi veya büyük küvetler varsa çok içine girerek suyu alttan vajinal yoldan bir enfeksiyon gelmesin diye öyle suya oturmanızı çok fazla istemiyoruz. Ama oturarak banyo yapabilirsiniz. Duş şeklinde banyo yapabilirsiniz. Çok sıcak suda uzun süre kalmayın. Tansiyonunuz düşebilir cerrahi sonrası. Kısa ılık duş alıp normal hayatınıza devam edebilirsiniz. Banyodan sonra dikiş yerlerinizi gene kontrol edip temiz bir havluyla kurulamanız yeterli olacaktır. Ameliyat sonrası ilk bir hafta dikiş kontrolü yapıldıktan sonra gene ameliyat sonrası birinci ayda da ilgili hekimle görüşerek ameliyat sonrası tedavi planınızı oluşturmak sizin için uzun dönemde fayda sağlayacaktır. Laparoskopik cerrahi endometrioz nedeniyle gerçekleştirildiyse iyileşme süreciniz yaklaşık bir hafta on gün içinde tamamlanmış olur. Ama cinsel ilişkiyle ilgili bir girişim için yaklaşık bir aylık bir süre uygundur. Eğer bebek isteğiniz varsa bu süreden sonra da korunmayı bırakabilirsiniz.